Sae yosun yiyici. Kökeni Asya olan saeler çok iyi bir yosun yiyicidir. Ağırlıklı olarak otçul beslense de gözüne kestirdiği küçük canlıları da yerler. Taban ve orta seviyede yüzerler. Cinsiyet ayrımı yavruyken zordur. Olgunlaştıkça kolayca ayırt edilebilirler. Dişi erkeklere göre daha büyüktür. Düz yumurta döktükleri bilinir ama akvaryumda yavru almak çok zordur. yirmi üç ila otuz santigrat derece aralığında yaşayabilirler. Boyları on dört on beş santime kadar ulaşabilir. Bu kadar büyüyebilen bir tür olduğu için en az yüz litrelik bir tanka ihtiyaçları var. Diğer türlere ve kendi türlerine karşı barışçıl olan saeler sürü balığıdır ve grup halinde bakılması hem görsel açıdan hem de onların mutluluğu açısından oldukça önemlidir. Akvaryumda tek bakılırken çekingen ve ürkek görünebilir. Bu nedenle en az altılı gruplar halinde bakılması önerilir. Farklı su şartlarına karşı dayanıklı olduklarından yeni başlayanlar için uygun bir tercihtir. Lepistes, Molly, Velifera gibi canlı doğuran türleriyle tetralardan oluşan bitkili tanklarda diğer barışçıl türlerle bakılabilirler. Karidesle birlikte bakmayı düşünüyorsanız karides yavrularından vazgeçmeniz gerek. Yavruları teker teker yiyecektir. Bitkisel ağırlıklı yemlerle beslenmelidirler. Birçok kaynakta isimleri sae yosun yiyici olarak geçer. Akvaryumda öncelikli görevleri de yosun yemektir. Birden çok yosun türünü yiyebildiği için çok önemli bir balıktır. Örneğin akvaryumların baş belası saç yosunu, sakal yosunu ve kırmızı yosun yiyen sayılı balık türlerindendir. Ayrıca bitkilerin çürümüş kısımlarını da afiyetle tüketirler. Ancak akvaryum fazla yemlenirse saelerinizin karnı doyar ve daha az yosun yerler. Yavruluklarında doğaları gereği yosun yeme eğilimindedirler. Yaşları ilerledikçe akvaryumda yem yemeye alışırlar ve yosun tüketimi de gitgide azalır. Çok sevimli bir türdür. Akvaryumun en hareketli ve çevik üyelerinden biridir. Çok da iyi bir atlayıcıdır. Akvaryumunuzda kesinlikle kapak veya buhar cam olmalı. Yakalanması da oldukça zordur. Bir saeyi yakalamak için akvaryumun altını üstüne getirmeniz gerekebilir.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olun. Her türlü soru, görüş ve fikirlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Akvaryum Rehberi'nin bir dahaki videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.